Bundan 5-10 gün evveldi. Küçük bir köşede bir bakkal dükkanıyla işe başlamış ve Rabbim kendisine lütfetmiş de milyonlara serveti bali olmuş bir kardeşimiz geldi. Benden 5-10 yaş büyük birisidir. Hüsnü teveccühü vardır. Her sene resmen sağa sola vereceği şeyleri vermek istediğinde evvela siz bu uğurlu elinizi alın, bu elle gitsin falan demiş, bana da hüsnü zannetmiştir. Aldandığı bir nokta varsa o da işte böyle bir hüsnü zandır yani. Benim gibi kazip bir fakiri doğru bir insan zannederek yümün ve bereket zannetmiştir. Bu aldanmayan sadık insan bu küçük bakkal dükkanıyla başlattığı ticari hayatında Rabbim kendisine çok lütfetmiştir. Bu türlü sizlerle böyle muhatap olduğum gibi çeşitli misyonlara vaziyet eden topluluklarla muhatabım ve Anadolu'da böyle sizin gibi 50-60 tane bir araya gelmiş kimsenin hizmetine şahit bulunuyorum. Ve Anadolu sinesinde hususiyle Ege Havzası'nda şu anda 100'e yakın yurt yapılıyor ve bu 100'e yakın yurt çeşitli mekteplerde okuyan talebeleri tekeffüle hazırlanıyor. Ve bu yurtları hazırlayan cemaatleri tanıyorum. Bana dedi ki, hocam dedi, ben bir hayli yardım etmek istiyorum. Mesela siz deyin ki 1 milyon. Doğru söylemiş olamazsınız. 2, 3, 5, 6, 7, 8 doğru söylemiş olamazsınız. Nem varsa hepsini vermek istiyorum dedi. Nem varsa. Fakat ben size rica edeyim dedi, Allah aşkına bu verdiğim şeyi söylemeyin dedi kimseye. Zira bu nafiledir, ben zekatımı veriyorum zaten her sene. Nafile olduğunda sadaka olur. Riya girebilir bunun. Kimseye söylemeyin. Ve bir de istiyorum ki bir yerde olmasın. Ne kadar yurt var böyle 50 tane, hepsine 100'er 200'er bin lira dağıtsınlar bu arkadaşlarım bunu. Birinde olmasa birinde olan mayo olarak tutar da Rabbim beni kurtarır diyor. Çok samimi, çok ısrar etti bana. Ertesi gün söylerin diye yine korktu bana, aman sakın. Hocam kurban olayım Allah aşkına söyleme dedi. Zengini Ebu Bekir gibi olunca bir cemaatin, verip de evladı iyalimi ben Allah'a bıraktım deyince, fakirine intikal edelim. Yine fakir vardı devri Risalet Penahi'de. Hammallık yapıyordu, 5 kuruş alıyordu. Ya Resulallah benim çok fazla bir şeyim yok. Bunu kabul buyurur musunuz diyordu. Getiriyor huzur Risalet Penahi'ye döküyordu. Hammallık yapıyordu. Bununla İslam'a, imana ve Kur'an'a hizmet edelim ya Resulallah diyordu. Yelmizûnel muttavvi'in diyor Kur'an-ı Kerim. Münafıklar da bunları kınıyorlardı. Riyakarlık yapıyor diyorlardı. Hazreti Ebu Bekir de her şeyini veriyordu. Ve bir arkadaşımız yine bulunduğum yerde. 2 sene evvel geldi bana dedi ki hocam dedi bu talebeye bakmanın, çeşitli okullardaki talebeye bakmanın ehemmiyetini arz ediyorsunuz. Ben lahmacun sata sata bir ev yaptım.
Bu evimin üstünde de ayrı bir hücre daha yaptım. Gelin bir görün, eğer orada talebe kalacaksa orada talebe kalsın. Ben aşağıya sıkışır kalırım burada, zararı yok. El arabasıyla lahmacun sata sata 5-10 seneden beri yapmış bunu. Gittim gördüm. İşte duyulan böyle bir arzuya karşı çıkmak istemedim. Sen verecek olduktan sonra nasıl aleyhissalatü vesselam hurmayı bile kabul buyuruyordu. Ben de başımın gözümün üstüne de bu hizmette koşan arkadaşlarıma ben bunu da tevdi ederim dedim. Hizmette koşanlar başkaları. Bu evini verdi, bahçesi var kapısının önünde. Fakat gönlü rahat değil. Aradan 6 ay geçti geldi hocam. Bu benim bahçemin yanı başında bir inşaat yapılıyor, bizim bahçeye pencere açacaklar. Ben bu bahçede de imkanlarım nispetinde bir bina yapayım. Şimdi 20 talebe mi barındırıyoruz bu evde? O zaman 100 talebe barındıralım. Nasıl yapacağız bunu? Buradaki arkadaşlar şu anda dedim 5 yerde inşaat yapıyorlar. İzmir'in sinesinde 30 dönümlük bir yerde bir inşaat yapıyorlar. Başka bir yerde 20 dairelik bir inşaat yapıyorlar. Başka bir yerde bir inşaat yapıyorlar. Ve kendi hesapları içinde mekteplerde bulunan talebenin birkaç binini önümüzdeki sene içinde barındırmayı, üniversiteye hazırlık kurslarıyla talebenin içine girmeyi, dinsiz imansız talebeye iman vermeyi hesap etmiş, planlamış yürüyorlar. Nasıl yapacağız bunu? Ben yaparım dedi hocam. Nasıl yapacaksın? Rabbim ne kadar veriyor lahmacun satmadan? Ben onun büyük bir kısmını, mesela 50 bin verdi Rabbim bana ayda. 45 binini buraya, 5 binini de eve götürürüm dedi. Bu mealde laflar etti. Reddetmedim yine. Oraya temel attı. Bir sene evvel temel attı. Ve hiç şaşırmadan her ay etli, yağlı paraları bir çuvalın içine doldurdu getirdi. 2,5 lira, 5 lira, 10 lira, bir çuval kadar. 40 bin lira, bir çuval kadar. Samimi bir arkadaşımın eline bir defa verdim, dedim götür bunu İstanbul'daki büyük tüccara göster bunu dedim. Şu fabrikalarında işçiler kendilerini tehdit ettiği büyük tüccara göster bunu. Kim neler yapıyor. 8-10 ay içinde o yurdu yaptı bitirdi, şimdi camlarını takıyor. Ay şaşırmadan yaptı bunu. Bundan birkaç hafta evveldi, belki bir, bir buçuk ay geçti. Yanımda kalan kardeşlerden birine gelip bir şey söylüyor, o beni ağlattı. İçime bir hicran saldı. Diyor ki, kardeş diyor, bir hocama söyle diyor, eğer giydiği eski ayakkabılardan ayakkabı varsa ayakkabım yok, bana versin de giyeyim onu. Anlıyor musunuz mümini? Sahabi ruh ve şuuru insanın gönlünde ihya edilince ne olmaz ki, anlıyor musunuz mümini? İşte bu anlayış içinde bir beldede 7 tane inşaat yürüyorsa bu anlayış içinde yürüyor. Bu sene elinde para yok, gelecek sene belki kazanırım diye 1 milyonluk senet veren arkadaş var.
Allah'ın lütfuyla kazanırım, olmazsa babamın tarlasını satar getirir yine yaparım diyor. Zira memleket bir uçurumun kenarına gelmiştir. Ve sık sık el değiştiren hükümetlerle istikrarsızlık iflahımızı kesiyor. Eğer talebeyle hiç olmazsa kendi maarif hayatımıza inmezsek, eğer 5-10 senelik bir hesap ve planımız olmazsa, eğer kendi evladımıza sahip çıkmazsak, hemi vallah hemi billah, Türkiye'nin geleceği Afgan'dan da daha karanlıktır, İran'dan da daha karanlıktır.